Buradaki arkadaşlar gerçekten vatan için, bayrak için, cumhuriyet için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Zaten daha önce raporlardan okuduk. Şimdi de bizzat burada arkadaşlarla konuşup, görüşüp gördük. Bütün çalışmalara şahit olduk. Bunlarla siz ne kadar övünseniz, ne kadar gurur duysanız azdır. Tek yumruk, tek yürek olarak vatanımız için, milletimiz için bu alçak teröristlerin efendim sonunu getirmek için, ülkemizin ve milletimizin güvenliğini tam hale getirmek için ve bu terör belasından asil milletimizi kurtarmak için çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Bundan dolayı biz size müteşekkiriz. Bundan sonraki çalışmalarınıza da arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Kazası belası hayırlı görevler diliyoruz. Size bir kez daha teşekkür ediyoruz. Burada Genelkurmay Başkanımızın, Kara Kuvvetleri Komutanımızın, Hava Kuvvetleri Komutanımızın çok selamları, saygıları var.
Bütün arkadaşlarımızla gurur duyuyoruz. Görevlerinde özellikle gece gündüz demeden 24 saat ameliyat gerekiyorsa ameliyat, müdahale gerekiyorsa müdahale, her türlü tedbir alma noktasında olağanüstü bir gayret içindeler. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Selam ve hürmetlerimi lütfen iletin.
Onun için ilk günkü efendime söyleyeyim anlayışla göz açık, kulak açık, beyin açık. Operasyonlara devam. Hepinize kolay gelsin.